Ercan Bey geçen yıl üniversiteden mezun olmuş yeni bir eczacıdır. Aslında yirmi yıldır eczanemizin başındayım. Rahmetli babamızdan kaldı. Ama önce işletme fakültesini bitirmiştim. Sonradan da eczacılığı kazandım. Geçen yıl mezun oldum. Şimdi kendi işletmemin yardımcı eczacısıyım. İnşallah da iki ay içinde kendi işletmemin eczacısı olacağım. Şimdi internetten ilaç satışı yasak normalde zaten. İlaç belli koşullarda beklemesi gereken, içinde kimyasal prosedüre uğramış bir üründür. E bu ürünü siz belli koşullar altında tutamazsanız ve o koşullar denetlenmezse sağlık beklediğiniz bir üründen çok daha yan etkiler alabilirsiniz. Ondan dolayı kesinlikle buna karşıyız. Aynı şekilde bir şekilde eline ulaşan tüketiciye de daha bilinçli olmasını öneriyorum. Çünkü genelde fiyat avantajı yüzünden bunlar tercih ediliyor. üç kuruş indirim belki sağlayacak bir şey de çok büyük bir sağlık giderine sebep olabilir. Kesinlikle karşısındayız.